16. haftaya gelindiğinde bebeğinizin boyu yaklaşık 12-15 santimetreye ulaşmış olabilir ve ağırlığı 100 gram civarındadır. Artık kasları ve sinir sistemi daha uyumlu çalışmaya başlar, bu da onun hareketlerini daha belirgin hale getirir. Bazı anne adayları bu haftalarda bebeklerinin ilk hareketlerini hissetmeye başlar, bu his genellikle kelebek çırpması veya baloncuk patlaması gibi tanımlanır. Ayrıca bu dönemde bebeğinizin yüz kasları gelişir ve minik yüz ifadeleri yapmaya başlayabilir. 17. haftada bebeğinizin kemik yapısı giderek sertleşir ve kemikleri ultrason görüntülerinde daha net şekilde görülebilir. Bu dönemde bebeğinizin yağ depoları oluşmaya başlar, bu da doğum sonrası vücut sıcaklığını düzenlemesi için önemlidir. Ayrıca bebeğinizin kalp atışları artık bir stetoskop yardımıyla duyulabilir. Anne adayları içinse bu dönemde enerji seviyeleri artabilir ve hamilelik belirtilerinin bir kısmı hafifleyebilir. 18. haftada bebeğinizin boyu yaklaşık 14-16 santimetreye ulaşır ve ağırlığı 150 gram civarındadır. Bu dönemde bebeğinizin duyuları hızla gelişir. Kulakları tam olarak şekillenmeye başlar ve çevredeki sesleri algılayabilir hale gelir. Anne adayları için bu haftalarda rahmin büyümesiyle birlikte kasık bölgesinde gerilmeler hissedilebilir. Ayrıca bu dönemde artan kan hacmi nedeniyle bazı kadınlar baş dönmesi veya burun tıkanıklığı yaşayabilir. 19. hafta bebeğinizin cildinin koruyucu bir madde olan vernix caseosa ile kaplanmaya başladığı bir dönemdir. Bu madde cildin amniyotik sıvıdan korunmasına yardımcı olur. Bebeğinizin hareketleri artık daha düzenli ve güçlüdür. Anne adayları için bu haftalar ikinci trimester tarama testlerinin yapılabileceği bir dönemdir. Bu testler bebeğinizin gelişimini ve genel sağlığını değerlendirmek için önemlidir. Ayrıca karın bölgesindeki büyüme daha belirgin hale gelir ve bu kıyafet seçiminizi etkileyebilir. 20. hafta gebeliğin önemli bir dönüm noktasıdır. Bu haftada bebeğinizin boyu yaklaşık 25 santimetreye ulaşabilir ve ağırlığı 300 gram civarındadır. Bebeğinizin tüm organları ve sistemleri artık daha koordineli çalışır. Hareketleri o kadar güçlüdür ki eşiniz veya yakınlarınız da bu hareketleri hissedebilir. Ayrıca bebeğinizin saçları ve kaşları çıkmaya başlar. Anne adayları için bu haftalar hamileliğin en keyifli dönemlerinden biri olabilir. Enerji seviyenizin yüksek olduğu bu dönemde dengeli beslenme ve düzenli hafif egzersizlere devam etmek önemlidir. Bu haftalarda doktor kontrollerinizi aksatmamanız büyük önem taşır. Ultrason muayenesiyle bebeğinizin gelişimi detaylı bir şekilde incelenir ve herhangi bir sorun olup olmadığı değerlendirilir. Aynı zamanda bu dönemde sıvı alımına dikkat etmek, demir ve kalsiyum gibi önemli besin maddelerini yeterince almak, bebeğinizin sağlıklı gelişimi için kritik öneme sahiptir. Bu dönemde vücudunuzu dinlemeyi, yeterince dinlenmeyi ve stres yönetimine özen göstermeyi unutmayın. Bebeğinizle birlikte bu mucizevi yolculuğun tadını çıkarın.